Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Saraçlar Köyü'ne bağlı Sepetçi Mahallesi'ndeyiz. Sepetçi Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz iki bin iki yüz metrekare e, köyün dibinde olan tarlamız satılık. Tarlamız şu an köyde imar planı olup olmadığını bilmediğimiz için, yani köyde imar planı olmadığı için imarda mı değil mi diye bakamıyoruz. Ama hemen arka parselindeki e, tapu avlu, ahşap ev ve samanlık olarak geçiyor. Yani imar planı çizildiğinde tarlamızın imara girme ihtimali neredeyse yüzde yüz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Elektrik hattı dibinden geçiyor. Önünde ve arkasında resmi yolu var. Hiçbir problem yok. Ben şöyle kamerayı alayım, daha detaylı anlatayım. Evet, şimdi şöyle arazimiz Evet, şimdi şöyle arazimizin sınırındayız. Şöyle sınırı devam ediyor. Belli zaten. Karşımızda tamamen Manyas Kuş Gölü'nü görüyorsunuz. Şu e, tepenin arkası da Manyas Gönen asfaltı zaten. Hatta şu karşıdan da görünüyor asfalt. Şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde zaten drone çekiminden de net sınırları göreceksiniz. Böyle buradan bu dama kadar devam ediyor. Buradan da sınırlarımız ağaçlar. Arazi ekilmiş, e, Ekilmeden önce sürüldüğü için bu hafta da hava çok yağmurlu olduğu için içi çok çamur. Girmeyi denedim ama batıyorum. O yüzden buradan anlatıyorum. Zaten görüyorsunuz zemini dümdüz arazinin. Resmi yolu var. Aşağıdan resmi yolu var ama resmi yol açık değil. Yani kullanılan bir yol değil. Açılması gerekiyor. Köyün hemen dibinde fakat bağlı bulunduğu köyün içerisinde e, imar planı olmadığı için şu anda sarı alanda mı değil mi göremiyoruz. Öyle bir şey var ama köyün dibinde bir bahçe yani. O şekilde değerlendirebilirsiniz. İlerideki tab- ileride tabii ki de arsa olacak çünkü bu parselimiz de satılık. Bu parselimiz tapuda Avlu, ahşap ev ve ahır olarak geçiyor. Böyle etrafını gösteriyorum. Etrafındaki bütün araziler ekilip biçiliyor. Dümdüz zaten. İstediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz konteyner koyabilirsiniz. İsterseniz bungalov yapabilirsiniz. İsterseniz alıp bekleyip imar geldikten sonra betonarme evinizi yapabilirsiniz. Hepsi size kalmış. Şöyle şu parselden şöyle devam edeyim. Şurada elektrik teli var zaten. Yani elektrik sıkıntınız yok. Elektrik alabilirsiniz. Köy olduğu için şebeke suyu almanız daha kolay. Zaten e, imar geldikten sonrasını konuşmuyorum. İmar geldikten sonra onları zaten rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz dümdüz, hiçbir sıkıntı yok. Gönen, Gönen Saraçlar Köyü'nün Sepetçi Mahallesi'ndeyiz. Şöyle. Zaten etrafı dam. Arka parselimiz satılık. Dediğim gibi arka parselimiz tapuda ev olarak geçiyor. Yine bir problem yok. Burası da resmi yol bu arada. Bu yolu ayıran, e, kargırevle tarlayı ayıran arada da resmi yol var. Şöyle. Yani arazimiz bu şekilde. Yine detaylı bilgiler için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.